Karadeniz erkek sanatçısı alkışlarınızla Recep'im oluyor.
Tebrik ediyoruz. Ve şarkısız ödül vermiyoruz. Alkışlar Recep'ime geliyor.
Yoldan geldim yoruldum yoruldum. Yoldan geldim yoruldum yoruldum. Mola verdim oturdum oturdum. Mola verdim oturdum oturdum. Her seven mutlu olsa dünyada, her seven mutlu olsa dünyada, ben de mutlu olurdum olurdum. Ben de mutlu olurdum olurdum. Ya felek gülecek yüzümüze, ya felek gülecek yüzümüze, ya vuracak şamarı tokatı, ya vuracak şamarı tokatı. Bana ne niyet düşünüyorsan, bana ne niyet düşünüyorsan, Allah'ım sana versin beş katı, Allah'ım sana versin beş katı. Benim yolum incedir uzundur, benim yolum incedir uzundur. Hem özel hem de derin mevzudur, hem özel hem de derin mevzudur. Her şeyin hayırlısı Allah'tan, her şeyin hayırlısı Allah'tan. Yazılan yazılmış kaderimdir, yazılan yazılmış kaderimdir. Ya felek gülecek yüzümüze, ya felek gülecek yüzümüze, ya vuracak şamarı tokatı, ya vuracak şamarı tokatı. Bana ne niyet düşünüyorsan, bana ne niyet düşünüyorsan, Allah'ım sana versin beş katı, Allah'ım sana versin beş katı.
Yolum var çok da gidilecek, yolum var çok da gidilecek. Seven candan sevecek, sevecek. Seven candan sevecek, sevecek. Bu dünya değilse öbüründe, bu dünya değilse öbüründe. Herkese hesap verecek, verecek. Herkese hesap verecek, verecek. Ya felek gülecek yüzümüze, ya felek gülecek yüzümüze, ya vuracak şamarı tokatı, ya vuracak şamarı tokatı. Bana ne niyet düşünüyorsan, bana ne niyet düşünüyorsan, Allah'ım sana versin beş katı, Allah'ım sana versin beş katı. Haydi! Tulum atmasulu. Oy oy oy. Hey hey hey. Allah Allah yaşa. Bir sağ, bir sola, bir ayak, bir bacak. Oo, haydi tulum. Gel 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 gel. Haydi. Oh. Gel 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 gel. Allah Allah yaşa. Herkese iyi akşamlar efendim. Emeği geçen herkese tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Kutluyorum efendim.
Tebrik ediyoruz biz de, iyi ki geldiniz.
Eyvallah. Eyvallah.
Hareketlendik şöyle, oh iyi oldu.
Tebrik ediyoruz. Ödülünüzü de verelim. Vaat ettik çünkü. Şarkı gelirse ödül de geliyor dedik. Ödülümüzü de tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. Sevgili Recep'ime gidiyor. Alkışlarınız onun için gelsin harika türküsü eşliğinde.
Çok mersi efendim. İyi akşamlar. Aldınız mı? Eyvallah.
4. Uluslararası Kalite Ödül Töreni'ne hoş geldiniz. Yılın en iyi çıkış yapan erkek Karadeniz sanatçısını ödülüne layık görüldünüz. Neler hissediyorsunuz?
Layık görmüşler. Çok teşekkür ediyorum. Aslında yıllardır vermiş olduğumuz emeklerin karşılığını zannedersem böyle topluyoruz. Emeğe geçen herkese, herkese tekrar çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Nice nice ödüllere.
Sevgiler sunuyorum. Herkese iyi akşamlar. Sağ olun.